Dergi, hür tefekkürün kalesi. Bir neslin vasiyetnamesidir dergi. Vasiyetnamesi, daha doğrusu mesajı. Cemil Meriç. Derdi olan her fikir kendine bir mecra bulur ve bazı dergiler bir fikir geleneğinin ırmağı olur. O fikir geleneğinin hikayesi dergi sayfalarında gelişir, dergi sayfalarında tarihe mal olur. Aynı dertlerden muzdarip entelektüeller, tarihe bıraktıkları notlarla bir gelenek inşa eder ve o gelenek bir dergi külliyatında cisimleşir. Kadim bir fikir geleneğinin memleket toprağındaki akışına zemin olan Muhafazakâr Düşünce Dergisi, on yıl önce birkaç simit ve çay eşliğinde başlayan bir fikir alışverişi üzerine doğdu ve on yıl boyunca kendi geleneğini inşa etti. Muhafazakâr Düşünce Dergisi, muhafazakarlık gibi kadim bir fikir geleneğinin ve birikiminin yeterince bilinmediği, muhafazakarlığın sadece bir tutum olarak algılandığı, kavramsal olarak muhafazakarlık üzerine yeterince düşünülmediği bir ortamda yayın hayatına başladı. Muhafazakâr düşünce, muhafazakarlık kavramının giderek daha fazla duyulup tartışıldığı bir dönemde bu konudaki kafa karışıklığını bir nebze olsun gidermek için yola çıktı. iki bin dörtte ilk sayısında muhafazakarlık dosyasıyla okuyucuyla buluştu ve kırkıncı sayısında geçmiş on yılın bir muhasebesini yine muhafazakarlık dosyasıyla yaptı. Her derginin yüzleştiği zorluklarla yüzleşmesine rağmen büyük bir özveri ve gayretle yoluna devam etti.
Muhafazakar düşünce sayfalarında, kadim bir fikir geleneğinin ışığında memleketin temel meselelerine dair fikir yürütüldü, tartışıldı, yayınlar üretildi. Temel muhafazakar klasikler Türkçe'ye kazandırıldı, telif eserlerle Türkçe'de bir literatür oluşturuldu. Muhafazakar düşünce, kadim metinleri Türkçe'ye kazandırmanın yanı sıra, memleket sathındaki entelektüellerin kendi seslerini bulmalarına ve duyurmalarına da zemin oluşturdu. on yıl süresince sayfalarından ülkenin entelektüel tarihine dokunan birçok isim geçti, birçok mesele işlendi, tarihe not düşüldü. Muhafazakar Düşünce Dergisi, kavramsal meseleler ışığında güncel birçok meseleyi de iki kapağı arasına aldı. Muhafazakar teorinin kavramsal olarak tartışıldığı bir mecra olmanın yanında, güncel sorunlara ilk bakışta teorik çerçeve çizen bir mahfil oldu. Kadim fikir geleneğinin rehberliğinde geçen zamana inat, geçmeyen tartışmaların günümüzdeki yansımaları üzerine düşünüldü. Memleketin entelektüel hayatında önemli bir platform haline gelen muhafazakar düşünce sayfaları aynı zamanda bir okul oldu. Entelektüel camiaya adımını atan birçok fikir insanının yolu muhafazakar düşüncenin sayfalarından geçti. Muhafazakar düşünce on yıl içerisinde iki muhafazakarlık sayı arasında birçok kavramsal meseleyi sayfalarına taşıdı, bu meseleler üzerine kafa yordu, kadim fikir geleneğinin yerel tarihine kendi kaydını düştü. Muhafazakar düşünce on yılın sonunda üç sayı boyunca Türkiye'de muhafazakar düşünceyi etkileyen düşünürlerin bir dökümünü yaptı. Seçilen yirmi altı isim üzerinden muhafazakar düşüncenin Türkiye birikimini değerlendirdi. Artık Türkçe'de muhafazakarlık adına bir literatürden söz edebiliriz. Muhafazakar Düşünce Dergisi bu iddiasının arkasında yönetimini genç kuşak akademisyenlere devrederek kurumsallaşma açısından da önemli bir basamağı geride bıraktı. Kadim bilgeliğin yolculuğu Muhafazakar Düşünce sayfalarında devam ediyor. Muhafazakar Düşünce Dergisi on yaşında.